Peki yola bıraktığım paket? Sen önce bir iyileş toparlan da gerisi kolay. Sen gelene kadar paket bizim misafirimiz. Abi siz de çok uğraştınız ya. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Adem kardeş, bak co-pilotun her zaman burada. Unutma tamam mı? Yola çıkarken de haber ver bana. Unutmam, unutmam. Merak etme. Hadi. Bu gece rahat bir uyku çek. Hak ettin. Hepiniz abi, hepimiz. İyi geceler. İyi geceler. Nasıl Yavuz mu gördün? Ben ne yapsam olur mu? Gel. Gir, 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 gir. Oh, gir şuraya. Tamam. Anneyi uyandırmak yok. <laughs> Anne ne oldu? Ufak bir ara bir şey yok. Sen geldin yine. Biliyorum. Allah Allah. Evet. Öyle olmaz. Koy peşine yasta. Kapat gözleri. Ha, böyle mi? Evet. Şimdi bir varmış bir yokmuş. Ülkenin birine çok ama çok kahraman bir kral varmış. O kralın da bir tanecik prenses kızı varmış. <gülüyor> <gülüyor> Ve Sonra? ya dur baba düşünüyorum. Sen gel en iyisi böylesin. Gel. Buldum buldum. Gel gel gel. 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 Orada oh. bir tane kraliçe varmış. O kız çok güzel yemekler yapıyormuş. Ne yaparmış? Krep falan. Krep mi? Evet. Of bayılırım. Ee, ne varmış krepin içinde? Ne istersen? Çikolata. Var. Al. Var. Kaymak. Var. Aman Allah'ım. I love it. Bir fırın yaptırdım, doldurdum ekmekleri, gel beraber yiyelim, yaptırdım börekleri, evreşe yolları dar, Oo. dar, bana bakma benim yârim. Ma maşallah, maşallah, Neşen yerine gelmiş. Allah şunları sofraya götüreyim de Yasemin Hanımcığım yesin, çok sever. Bal olsun ona, bal, bal. Ay haspam. Bana nispet de yaparmış. Ay vallahi hiç kusura bakma benim canımı sıkamazsın Nesibe ablacığım. Yasemin Hanım sağ salim eve geri döndü ya. Benden keyiflisi yok vallahi. Oh. İyi iyi hadi ne halin varsa gör hadi bakalım. Ay ben şunu koydum bunlar soğumadan götüreyim sen bakarsın değil mi? Tamam tamam hadi bakalım hadi. <laughs> Günaydın. Günaydın. Siz de çok üzüldünüz dün tabii. Çok şükür ama Yasemin Hanım iyi şimdi. Yok ne üzüleceğim. Geldi eve işte. Evet. E, afiyet olsun. Teşekkürler. Allah Allah. Bu evdeki herkes de bir acayip yani. Ne oldu kızım? Ne söyleniyorsun yine? Allah kusura bakma ama bu Gökçe bir enteresan. Ay dün ne kadar üzüldüğünü biliyorsun değil mi? Ay sanki hiç öyle bir şey yaşanmamış gibi gelmiş abuk subuk laflar ediyor şimdi de. Ay deli mi ne? Bak kızım Gökçe'me laf söyletmem. Yoksa kırarım kalbini. Aman iyi. Hiç ona laf söyletmezsin sen tamam. Göz bebeğindir o senin. Annem bir yumurta daha ver. Bu az. Hayır kızım iki yumurta yeter. Ama anne acıkmıştır babam şimdi. Hemen yesin de iyileşsin. Bak sen. Yemek yemek istemediğinizde bunu size hatırlatırım Ece Hanım. Dur ben mikser getireyim de onunla karıştır. Anne olmaz dur. Babam yanır? Ben bununla karıştırırım. Sen bu kadar çok mu düşünüyorsun babanı bakayım? Hem onu hem seni. İkinizi de düşünüyorum. Ama dün beni uyandırdınız güle güle. Ha. Gülüş gülüş. Gülüş gülüş. Gülüş gülüş. Yok, gülüş, gülüş gülüş. Seni gidi. Anne. Bıtı bıtı. Bıtı bıtı. Anne ya neden siz sağımladın? Babam uyanacak şimdi. Aç çabuk. Tamam kızım açıyorum kızma. Teyze, hallettin mi? Nevin, ya sorma kızım haberler kötü. Ne, ne demek kötü? Ne dedi sana? Yoldayım şimdi. Sana doğru geliyorum. Gelince anlatırım. Günaydın. Ne yapıyorsunuz bakalım? Pankek. <laughs> Bayılırım. Biz yandırdık değil mi seni baba? Hayır güzel kızım ben kendim uyandım. <laughs> Nevin